Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört duygu ve düşüncelerimde Ayüstü Alfa'da Ateşin Çağrısı'nda sizlerle beraberiz. Evet, Ateşin Çağrısı dedik. Daha operasyon yeni başladı. Hava yeni karardı veya kararmak üzere. Hazırlıklarımız tam gaz devam etti. Bütün gün uğraştığımız mevzu buydu. Odunlar kurumuş. Ateş başlatıcıyla operasyonu başlattık. Sevgili kardeşim gelmiş buraya. Gördüğünüz gibi sigaram da yanıyor. Coşkuyu verdikten sonra, biraz keyfimizi yaptıktan sonra şu köşede görmüş olduğunuz poşetlerin içindeki kozalaklarla değişik bir operasyon yapacağız. Orada yüzde yüz koru elde ettikten sonra klasik sucuk ekmek operasyonu başlayacak. Tabii bunun için önce keyfimizi yapmamız, karnımızın acıkması lazım. Şu an keyif safhasındayız. Müzik yok. Geçen arabalar olmasa çok keyifli olacak. Hava soğuk. Evde sular kesik. Ama ben de keyifler tam gaz. Dediğim gibi ikinci bölümde ee, kozalakları ve ardından sucuk ekmeği seyredeceksiniz. Evet, közde sucuklar pişiyorlar. on numara beş yıldız. Operasyon tam gaz devam ediyor. Çevire çevire. Çevire çevire. Biraz takviye yaptık. Ortadan ateş, köz on numaraydı. Ama tam kıvamına gelsin diye böyle orta taraftan bir alevlendirme yaptık. Gördüğünüz üzere füzyon enerji santrali ısı vermenin yanında aynı zamanda karnımızı doyurmamıza sebebiyet veriyor. Bu yüzden de bu akşam fakirlikten dolayı sucuk ekmek. Sucuk ekmek yiyoruz. Sağlık olsun, ne yapalım. Fakirliğin gözü kör olsun. Herkes neyi hak ediyorsa da onu yaşasın. Evet, kozalaklar füzyon enerji santraline yakıt olarak atıldılar. Görüyorsunuz ama üsttekiler tamamen şu anda kozalak, alttan alevlenmeye başladılar. <clears throat> Bunların alev alev olduktan sonra köz haline gelmeleri benim için önemli. En güzel manzara o zaman çıkıyor. Kıpkırmızı. Bakalım. Of. Isı inanılmaz yoğun. Çok yoğun bir ısı geliyor. Vallahi bacaklarım ne kadar mesafede görüyorsunuz. Yanıyor şu anda. Ee, yani ortam ne derece bilmiyorum ama alevler sekiz yüz derece düşünün yani. Kim bilir etrafımız kaç derece. Hele bir koz olsunlar. Bakalım o zaman sıcaklık ne olacak? Hani diyorlar ya, yani diyorlar ya derken benim valide diyor. Hava çok soğuk, ne işin var bu havada dışarıda ateş mi yakılır falan. İşte bu havada bunu yakmayacaksan ne zaman yakacaksın? O da tartışma konusu. Şunun coşkusuna bakar mısınız? Yani bir metreden fazla yükselebiliyor alevler şu anda. Akıl almaz bir durum. Hemen hemen on beş gündür füzyon enerji santrali çalışmadığı için evet, kozalakları belki rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bakın. Daha hepsi tutuşmadı. Alttakiler tutuştu. Sistem çok basit. Poşetin içindeki kozalaklar poşetle beraber geliyorlar. Uhu, coştu, coşuyor. Ve sonuçta böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Ve şu anda e, bacaklarımdan falan bahsetmiyorum. Vücuduma inanılmaz bir ısı geliyor. Üstüm sımsıcak oldu. Akıl almaz bir sıcaklık var. Tabii bu sıcaklığın azalmasını bekliyoruz. Közleşmesini bekliyoruz kozalakların ki operasyona devam edebilelim. Evet, ikinci bölüm kozalakların yanmasıydı. Üçüncü bölümde görüşeceğiz. Hadi bakalım. Gördüğünüz üzere ikinci bölüme daha geçmedik. Yani kozalaklara daha geçmedik. Henüz erken. Ama füzyon enerji santrali tam gaz devam ediyor. Yani mükemmel yanıyor. Hala stoğumuz sağlam. Nevalemiz tam gaz devam ediyor. Hepinizin sıhhatine. Hmm. Bakalım kozalak operasyonu, yani farklı bir yakıt operasyonu ne zaman başlayacak? Anam bu da tutuştuysa bunu da içeri atıyoruz.
Ateş kozalak almaya uygun olduğu anda Ayüssü Alfa'da füzyon enerji santrali coşacak. Bekliyoruz. Hep beraber beklemeye devam edelim bakalım ne kadar daha bekleyeceğiz. Evet, Ayüssü Alfa'da ateşin çağrısına kulak verdik. Misafirim var. Bu akşam değişiklik yapıyorum. Ateş kıvamına geldikten sonra sucuk ekmek operasyonu başlayacak. Misafirimle sucuk ekmek yutacağım. Değişiklikte fayda var. Ateşin çağrısına kulak vermekte fayda var. Bay bay.